Kobani Kumpas davasının bugün dokuzuncu duruşması görülecek. Onun için buradayız. Evet, Nisan ayından beri devam eden duruşmalar dünya tarihine, sadece Türkiye tarihine değil, dünya tarihine hukuksuzluk ve adaletsizlik örneği olarak geçmiştir. Burada evrensel normlara uygun bir yargılama yapılmadığı her yanıyla ortadadır. Bırakın evrensel normlara uygunluğu, Türkiye'de asgari hukuk kurallarına uygunluk bile söz konusu değildir. Gerçek anlamda bir kumpas davasıyla karşı karşıyayız ama yine gerçek anlamda bir hukuksuzluk ve adaletsizlik örneği söz konusu. Mahkeme heyetinin tutumu, iktidar ortaklarının mahkemeye, yargılamalara yönelik açıklamaları bu davanın amacını da net bir şekilde ortaya koymaktadır. Bu dava H D P'ye karşı bir siyasi tasfiye ve intikam davasıdır. Bunu her vesileyle söyledik. Ama sadece hedef H D P değildir. Hedef Türkiye'de adalet arayışıdır, demokrasi mücadelesidir, barış özlemidir. Bu dava adalete karşı, demokrasiye karşı, barışa karşı yürütülen çok yönlü programların bir laboratuvarı gibidir. Burada yaşanan adaletsizliklerin burayla sınırlı kalmayacağını, herhangi bir alanda karşılaşılan hukuksuzlukların sadece o alanla sınırlı kalmayacağını bizler söylüyoruz, dünya tarihi söylüyor, Türkiye tecrübeleri gösteriyor. O nedenle bir yerde bir adaletsizlik yaşanıyorsa o adaletsizliğin ülkenin diğer alanlarına ve diğer meselelere de yaygınlaşacağını, yayılacağını hep vurguladık. Kobani Kumpas davasında bugüne kadar yapılanlar sadece hukukun hiçe sayılması anlamına gelmiyor. Aynı zamanda insanlık açısından da bir eziyete dönüşmüş durumda. Duruşma periyotlarının düzenlenmesi bile tek başına nasıl gayri insani şartlarda bir e, yargılama e, e, yargılama piyesi ya da yargılama oyunu sergilendiğini ortaya koyuyor. Evet, en son iki hafta duruşma, iki hafta ara verme gibi bir kararı oldu mahkeme heyetinin. Biliyorsunuz mahkeme heyeti de değişmişti. E, bu periyotlar da Yargılanan arkadaşlarımız ve avukatlar açısından gerçekten e, insanlık dışı bir ortam, bir zorlama yaratıyor. Bütün bunlara e, ek olarak bugüne kadar yapılanlar e, savunma hakkının kısıtlanması, e, yargılanan arkadaşlarımızın e, kendilerini savunma imkanlarının ortadan kaldırılması başta olmak üzere pek çok ihlali de barındırıyor. Bunlara karşı kamuoyunun geniş bir dayanışma göstermesi gerektiğini hep söyledik. Çünkü buradaki adaletsizlik aynı zamanda yönetimin, rejimin özünü ortaya koymakta ve bütün demokrasi güçlerine yayılacak bir tehdit oluşturmaktadır. Adalet herkes için varsa ancak anlam taşır, ancak gerçekleşebilir. Sadece kendisi için adalet isteyenlerin adaletsizlik sisteminin yaygınlaşmasında doğrudan ya da dolaylı bir payları olduğunu da bilmemiz gerekiyor. Keyfilikler diz boyu, bu duruşmada gördüğümüz keyfilikler ülke yönetiminin niteliklerini de ortaya koyuyor. Bakın her gün yeni bir olayla karşılaşıyoruz. Mesela Cumhurbaşkanı bir çocuğu bir mitingde çıkarıp muhalefet liderlerine hain dedirtebiliyor. Burada çocuğun istismarından e, istismarı söz konusu. Bu ağır bir e, ihlaldir çocuk haklarına ve çocuğun dünyasına yönelik bir dar müdahaledir. Ağır bir haksız müdahaledir ama aynı zamanda iktidarın zavallılığını, çaresizliğini ortaya koymaktadır. Burada yargılanan aynı zamanda Kürt halkının e, Kobani e, direnişine karşı sergilediği dayanışmanın e, yargılanması e, gibi bir durumu da yansıtmaktadır. Kürt'e ve Kürtçe'ye karşı, Kürt diline, kültürüne ve halkına karşı baskılar her alanda yaygınlaşarak devam ediyor. Dün daha İstiklal Caddesi'nde Kürtçe müzik yapan sokak sanatçılarına polisin pervasızca nasıl müdahale ettiğini görüntüleriyle hepimiz gördük. Bunu, buna benzer örnekler başka alanlarda da elbette karşımıza çıkıyor. Kısacası değerli arkadaşlar, bizim amacımız bu ülkede adaleti herkes için eşit bir şekilde tesis etmektir. Adalet mahkeme salonlarında aranmayacak bir e, rejim yaratılmıştır. Yani adaletin mahkeme salonlarında gerçekleşmesini beklemek artık orayla sınırlı bir e, izleme e, ile yetinmek bu sistemin pervasızlaşmasını teşvik etmektedir. Mahkeme salonlarında yargılanan arkadaşlarımız bu davayı ve arkasındaki zihniyeti etkili bir biçimde yargılamaktadırlar.
Avukat arkadaşlarımız hukukun ve adaletin gereklerinin yerine gelmesi için var güçleriyle çalışmaktadırlar. Ama adaleti sağlayacağımız yer sadece burası değildir. Burayı takip etmeye devam edeceğiz. Gözümüz burada olacak. Gözümüz bütün hukuksuzlukların üzerinde olacak. Hukuksuzlukları teşvik eden sisteme karşı, rejime ve iktidara karşı mücadelemizi de hayatın her alanında sürdüreceğiz. Hem de güçlendirerek hem de büyüterek sürdüreceğiz. Adalet mücadelesi H D P'nin varoluş sebeplerinden, hedeflerinden biridir. Adalet olmadan ülkede barış olmaz, barış olmadan demokrasi olmaz. O nedenle Kobani Kumpas davasında adalet arayışını hem burada mahkeme önünde hem mahkeme salonunda ama en çok halkın içinde yürüt, yürütmeye devam edeceğiz. Çünkü biliyoruz ki hakikat, adalet, barış ve demokrasi birbirine kopmaz bağlarla bağlıdır. Eğer bu ülkede kalıcı barışı, güçlü demokrasiyi tesis etmek istiyorsak, hakikat üzerine kurulu bir adaleti savunmaktan bir an bile vazgeçmemek zorundayız. Kim adaletsizlikle karşılaşıyorsa H D P orada olacaktır. Bütün demokrasi güçlerine, adalete inanan bütün insanlara, adalet isteyen vicdanlı bütün yurttaşlara çağrımız bu dayanışmayı büyütmek, ortak mücadeleyi güçlendirmektir. Bu sisteme, bu rejime karşı gerçek alternatifi ortaya koyacak şey de demokrasi güçlerinin bir araya gelebilmesidir. Gerçek alternatif için ortak mücadele, barış için, barış üzerine, demokrasi üzerine kurulacak bir gelecek için güçlü bir birlikteliğe ihtiyaç vardır. Dayanışmayı her alanda yaygınlaştırmalıyız. Ortak mücadeleyi her alanda güçlendirmeliyiz. Kobani Kumpas davasını boşa çıkaracağız. Kapatma davasını boşa çıkaracağız. Bu rejimi dayandığı adaletsizliklerle birlikte tarihin çöplüğüne gömecek gücümüz vardır. Yeter ki güç, bu gücü etkili ortak mücadelenin bir kaynağı haline getirelim. Evet, bizler adaletsizliğe, haksızlığa, hukuksuzluğa, keyfiliğe, baskıya karşı mücadeleyi her alanda sürdüreceğimizi bir kez daha vurgulayalım ve herkesin bu konuda üzerine düşen görevi eksiksiz yerine getirme gibi bir sorumluluk bulunduğunu da hatırlatalım.